Yani ben moderatörüm, istediğim her şeyi yaparım. İstersen bir tanesini veririm, istersen beş tanesini veririm. Tamamen benim canım nasıl isterse öyle yaparım. Baba çekecekler, yalayacaklar ve ondan sonra bana yağ çekecekler ki onlara ceza gelmesin. Her şeyi yapabilirim, hiç fark etmez benim için. İsterseniz maske yaptırabilirim, isterseniz göle attırabilirim, isterseniz yedirebilirim, isterseniz yalatabilirim. Her şey bana kalmış.
Çok insaniyetsizler. Haksız bir mücadele veriyoruz burada. Bana oynanıyor ya. Bariz belli bana oynanıyor. 4 cezayla ben şey.
Didn't even get to cross.
Polis arar mısın?